Olalım ve kapanışı gerçekten çok sıcak bir konuyla yapacağız. Günlerdir konuşuluyor kadına şiddet ve kadına uygulanan o şiddetin çözüm ve çareleri. Fenerbahçe Kulübü çok enteresan bir proje başlattı. Kadına yapılan şiddete dikkat çekmek ve onlara bu mağduriyetleri noktasında destek verebilmek için Fenerbahçe Kulübü yeni bir projeye imza attı. Kadınlara bedava boks ve kickboks dersleri vermeyi planlıyor Fenerbahçe Kulübü. Kadına şiddet sorununu yeniden ülke gündeminin ilk sırasına taşıyan Mersin'deki Özgecan Aslan cinayetinin ardından Fenerbahçe Ankara Boks Okulu ve Dünya Çocukları Birliği tarafından "Sıra sana gelmeden savunmayı öğrenmelisin" sloganıyla bir uygulama başlattı ve Fenerbahçe Ankara Boks Okulu'nda bu uygulamanın startı verildi. Amaç kadına şiddetin önüne geçmek, kadına karşı yapılan şiddetin önüne geçmek. Milli takım antrenörleri savunma teknikleri öğretecek kadınlara. Boks Federasyonu Başkanı Eyüp Gözgeç, tüm illerdeki salonlarımız kadınlarımıza açık diyor bu proje kapsamında. Spor haberleriyle yeniden karşınızda olacağız.